18 Mayıs 2017 Antalya Kumluca'dayız. Rekor gelişim müşterimiz Durmuş Arıkan Bey'in domates serasındayız. Durmuş Bey, bu seranızda rekor gelişim ürünümüzü kullandınız.
Evet.
İki sezondur müşterimizsiniz.
2 sezondur kullanıyorum.
Buradaki bayimiz İsmail Altınel'den satın aldınız. Öncelikle topraktan başlayalım. Yani iki sezondur kullandınız. Ne oldu? Yani toprakla ilgili değişim, ürünle alakalı, gelişimle alakalı fikrinizi bize paylaşır mısınız?
Tabii İsmail abi birkaç senedir söylüyordu bana, kullan, böyle bir ürün var.
Evet.
Yaygın kullananlar var, rekor gelişim var dedi.
Rekor gelişim.
Biz biraz şey yapmadık ama sonradan dedim ki kullanıp denemek istiyorum.
Evet.
Toprağımızda da sıkılık vardı. Kışın çok su tutuyordu. Kök çürümeleri oluyordu.
Su gölleniyordu değil mi? Üstüne doğru şişiyordu.
Gölleniyor, çamurlaşıyordu böyle.
Evet.
Gölleniyordu ve sonradan yukarılarda meyve birkaç şeyden dölden sonra tutmama sorunları falan oluyordu.
Olmuyordu. Şu an mesela bunun çeşidi neydi?
Fakat şu an bir sıkıntı yok. Trend.
Trend çeşidi. Şöyle gösterelim. Ta en tepede.
Biz oraları iptal ettik aslında. Kafasını kırdık büyümesin diye ama hala gelmeye devam ediyor.
Yani bakın kırmanıza rağmen bakın tepede çiçek devam ediyor. Demek ki bu sorun çözülmüş. Bir de toprağı gösterelim mi?
Evet.
Şöyle.
Tabii.
Yani elimizde toprak ne olmuş? Yani burası su göllenen, su göllenme sorunu olan, bakın yapışmıyor, çamurlaşma yok.
Toprak daha yeni sulamama rağmen bakın hala daha yapışmıyor. Evet, aynen.
Yani ve burası su göllenen.
Çamur göl, yani su tutuyordu toprak, çok tutuyordu, çamur oluyordu.
Elinize şey yaptığınızda şey olmuyor, topaklanmıyor.
Evet, daha dün sulamama rağmen
Topaklanmıyor. Şimdi daha önceki sezonda domates mi yapmıştınız?
biber vardı daha önce sezonda biber de vardı.
Biberdi. Biberde ne peki neler gördünüz? Biberle alakalı söyleyebileceğiniz
Biberde de güzeldi. Aynı bu çalışma şartlarını elde etmiştik. Fakat o zaman ben düz kullanmıştım.
düz kullanmıştınız.
Tamamen düz yapmıştım. Bu sefer bu sene ikinci yılımda sadece tava üzerine kullandım.
Evet. Tava üzerine yaptınız. İkinci yıl olduğu için.
İkinci yıl olduğu için.
Şu an zaten 18 Mayıs'tayız. Artık sezon sonuna doğru yanaşıyoruz.
Evet. Bir ayımız kaldı.
Tabii ki domates sebzemiz bu sene iyi para yaptı. Bereket versin.
Allah bereket versin.
Yani o yüzden herkes son gücüyle de seralarını yaşatmaya devam ediyor. Ve bizim seramız da şurada çiçeği görüyoruz.
Evet. Evet.
Devam ediyor. Şurada da var aynı şekilde.
Evet.
Yani
Devam ediyor.
bu değişik bir çeşit. Tek tek toplanıyor.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Salkım olarak tutuyor. Tek tek topluyoruz bunları.
Salkım olarak tutuyor fakat tek toplanıyor. Şurada olmuşları da var.
Evet.
Şöyle gösterelim. Şöyle rekor gelişimi kullandınız.
Evet.
Bayimiz burada sizi ikna etmek için uğraştı. Önce inanmadınız.
Evet.
İnanmamanız için bir dış etken var mıydı yani? İnsanlardan böyle bir şey var mıydı size?
Piyasada çok değişik maddeler var.
Evet.
Herkes bir şey öneriyordu.
Herkes öneriyor.
Ama biz her şeyi deneme şansımız yok. Her şeyi tarlaya getir götür getir.
Doğru.
Biz yıllarımız gidiyor. Artık denemekten şey yaptık ama İsmail abi tavsiye etti.
Peki.
Başka verdiği yerdeki arkadaşlarla görüştürdü bizi.
Evet.
İnternetten girdim baktım sizin görüştüğünüz arkadaşlar videoları nasıl kullandıklarına ilgilendim.
Aha. Videolarımıza baktınız. Evet.
Dedim bu ürünü ben de kullanayım.
Peki Rekor Gelişim sizce sıradan bir ürün mü? Yani böyle bahsettiğiniz tipten bir ürün mü? Yoksa şu anki üreticilerin, sera üreticilerin en azından içinde olduğunuz için söylüyorum, İhtiyacı olan bir ürün müdür? Yani onların sorunlarına çözüm olabilir mi? Toprakla ilgili.
Bence ihtiyacı olan bir ürün.
Evet.
Topraktaki ağacın normal gelişimini çok güzel takip ediyor. Bizim ziraatçı değiliz, biz çiftçiyiz ama ufak tefek hatalarımız oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu hataları toprakta telafi ettiğini gördüm ben.
Seranıza dışarıdan gelen ziraatçı arkadaşlarımız oluyor mu hiç? Görüyorlar mı bahçenizi? Bakıyorlar mı?
Görüyorlar.
Yorumları nedir yani onların?
Onlar bilmiyorlar benim onu kullandığımı.
Bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Fakat sıhhatli olduğunu söylüyorlar sebzenin.
Söylüyorlar. Onlar da bunu onaylıyorlar yani.
Çok güzel olduğunu evet onaylıyorlar yani ağacın güzel oluşunu.
Yani bir yerde rekor gelişimi de onaylamış oluyorlar bu sayede.
Yani evet bilmeyerek onaylıyorlar.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Seranızı bize gezdirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşlerinizi paylaştınız. Bol bereketli olsun. Allah bereketini arttırsın diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim size.